Arkadaşlar, Yemek Yuvası kanalımıza hoş geldiniz. Patatesli soğanlı güzel bir kahvaltılık yumurta hazırlayacağım. Burada bir patatesim var, bir iri boy soğan, 3 adet yumurta, 2 yeşil biber, birazcık kapya biberi olacak, zeytinyağımız olacak, baharatlarımız olacak. Hem çok besleyici ve çok lezzetli bir kahvaltılık. Önce patatesi doğrayarak başlayacağım. Küçük küçük doğrayacağız ki çabuk pişsin. Patateslerimizi bu şekilde doğruyorum. Bu şekilde doğrayarak devam ediyorum. Soğanı, patatesi, biberi doğradım. Kapya biberi buzluktan çıkarttım. 3 adet de yumurtamız olacak. Şimdi tavaya alıyorum. Ocağı açıyorum. Çayım da bir tarafta demleniyor. Sabah kahvaltısı için yapıyorum. Burada zeytinyağım var. Küçük bir çay bardağı. Dolu dolu değil. Şöyle biraz alıyorum. Çünkü patates yağ sever. Sebzelerin tamamını tavama aldım. Kapya biberi de alıyorum. Kavurmaya başladım. Kavrulmaya başladı sebzeler. Şimdi kapağını kapatacağım. Güzelce renk alana kadar kavuracağım. Kavruldu. Tuzunu veriyorum. Yarım tatlı kaşığı. Çeyrek tatlı kaşığı karabiber. Yine çeyrek tatlı kaşığı kimyon veriyorum. Şimdi biber sosu ekleyeceğim. Bir yemek kaşığı.
Çok yakışıyor. Domates sosu değil, biber sosu. Şöyle bir yemek kaşığı ilave ettim. Şöyle bir karıştıralım. Kapya biberin, biraz da acı biberin sosunu hazırlamıştım yazdan. Çok lezzetli, güzel oluyor. Lahmacuna, dolmaya, bu tür kahvaltılıklara harika oluyor biberli ekmeğe. Biraz da böyle kavrulduktan sonra hemen yumurtasını çırpıp ilave edeceğim. 3 adet yumurtayı kırdım. Şimdi çırpacağım bunu. Köpürdü. Şimdi tavama alıyorum. Çok lezzetli ve besleyici güzel bir tarif. Aslında akşam öğünlerinde de olur, yanında bir çorbayla. Sabah kahvaltısına çok yakışıyor. Sebzeli yumurtam hazır. Şöyle biraz dinlensin. Harika görünüyor. Sebzeli yumurtam hazır. Harika görünüyor. Yapıp denemek isteyen arkadaşlarımıza kolay gelsin, afiyet olsun. Beğenmeyi, paylaşmayı, yorum yapıp abone olmayı lütfen unutmayınız. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, iyi günler.